Sanıldığının aksine erkekler için önemli şey seks değil, saygıdır. Bakın bunları iyi dinleyin. Bir erkek kendisine saygı duyan, kendi yolunda yürüyen ve her koşulda yanında duran bir kadın için kaleler, saraylar hatta imparatorluklar kurar. Gerçekten değerli hissettiğinde, çabaları takdir edildiğinde ve liderliğine güven duyulduğunda sevgisi dağları yerinden oynatacak kadar büyür. Saygı erkeğin tutkusunu besler, sevgisini derinleştirir ve karşısındakine dünyayı sunma arzusunu tetikler. Saygı gören bir erkek sadece sahip çıkmaz, korur, yüceltir ve sevdiği kadına yüreğini adar. Ama kendini değersiz hisseden, sürekli eleştirilen veya küçümsenen bir erkek yavaş yavaş içine kapanır. Ne kadar güçlü hisler beslerse beslesin saygısızlık zamanla onun verme, koruma ve bağlanma isteğini törpüler. Bir erkeğin mükemmel bir partnere ihtiyacı yoktur. Sadece ona inanan, hayallerine ortak olan ve her fırtınada yanında kalan birine ihtiyacı vardır. Böylesini bulduğunda sadece imparatorluklar inşa etmez, onu hayatının kraliçesi yapar. Katılıp katılmadığını yorumlarda konuşalım.